Anlamıyorum. Hadi arkadaşlar, bugün bir şey oynuyoruz ama neydi onun adı? Videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi bu oyunun adı şey. Hatırladım. Hiç uyumayacaksın yani. 7 gün boyunca uyumamaya çalışacaksın. Şimdi babaannemi ziyaret ediyorum çünkü hedef öyle. Babaanne. Bazen donuyor, o yüzden bir şey yapamıyorum. Bilginize. Babaanne bu tip ne? Çok. Bana yardım etmek için geldiğin için teşekkürler. Komşuya bir paket teslim et. Etmeden yardıma ihtiyacım vardı. Paketleri yanlışlıkla evime gönderilmiş olmalı. Endişelenme, evleri buradan sadece yolun karşısında, bu yüzden hızlı olmasın. Komşun da pek iyiymiş. Yine de dikkatli ol, komşu garip bir insandır. Niye beni gönderiyorsun? Niye beni gönderiyorsun? Niye bu iki evin... Niye bu iki ev tıpatıp aynı? Lan. Lan dur dondu. Ben camdan giriyorum. Al komşu. Sen de pek iyisin. Ak. Komşu. Sen evinde bulunuyorsun. Ah paket mi? Teşekkürler, sanırım yine de vurabilirdim. Neyi be? Zaten buradasın, neden benimle televizyon seyretmiyorsun? Niye seyredeyim? İşim gücüm var kardeş. Benimle televizyon izlemek istemiyor musun? İstemiyorum kardeşim, işim gücüm var. Bu tiple yaşanmaz. Şunu bir anla. Bu saçla da yaşanmaz. Şu saçını kestir. Ne oluyor lan? Aha, güzel şaka arkadaş. Tövbe. Kiminle dalga geçtiğine dikkat etmelisin. Geçeceğim lan, sana ne?
Hay başladım. Ha bu ne, gözünü seveyim. Ben bununla niye televizyon izliyorum? Sana güç kesin. Bir şeyden korkuyorum, bir şey karantıysam. Düşündüğüm şey değil değil mi? Lan ben nasıl gideyim? Dur. Bir dakika ışığı fırlayayım. Bari böyle daha iyi. Ya gözünü seveyim böyle. Işık gitti diye neden doğa değişti? Her yer karanlık. Güç düğmesi herhalde burası. 2 saat bekletiyor. Ya komşu şu evine girme artık, girme ya, lanetli o. Otistik ya. Manyak. Ne bakayım? Ne bakayım be? Bunu yaptığın için teşekkürler. Sana çok şey borçluyum. Tamam, para ver bana. Muhtemelen eve gitmelisin, biraz dinlenmelisin. Bok giderim. Ya uyumayacağım ben ya. <laughs> Benim evim nereydi? Şaka lan şaka. Unutmadım tabii oğlum. Baba. Bu benim babam mı? Bu kim? Seni bulacağım. Ana. Yukarıda biri var. Yukarıda vallahi biri var. Uyumazsın, çok geç oluyor. Lan ben üst kata gitmem. Ha babammış. Elimiz şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an babamı görebiliyorum ve ne bakıyorsun? Ve o havada mı duruyor? Dur bir dakika. Ona havada duruyor diye gördüm ben. Lan vallahi havada duruyor lan. Uyuyayım. Uyumamalısın diye bir oyun ama neyse unuttum işte. Uykuda dalmıyorsun gibi görünüyorsun. Evet. İkinci. Evet, sabahlasak çok iyi olur. Annenle konuş. Babam hala orada mı? Yok. Yağmur mu yağıyor? Yağmur yağıyor. Zaman işte böyle. Peki şu gözü kim çizdi? Şu gözü kim çizdi? Ha, para. Alamıyorum. Bak kolana başlayacağım ha. Ya oyun sen de bir donma be. Amma don şeysin ha. Neyse. Tamam. Arkadaşlar sürem bitiyor. Maalesef şu an videoyu kapatmak zorundayım. Devamı yarın gelecek. Bay bay.